Şimdi dünkü mitingi bir de izleyelim istiyorsanız. Ankara mitinginde verilen mesajları. Ne dersiniz?
Evet, onu da yeri gelmişken
Ee, hem önce Sayın Mehmet Özhaseki konuştu. Ardından M H P lideri Devlet Bahçeli kürsüdeydi. O da e, önemli mesajlar verdi. C H P'nin Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Mansur Yavaş için ya ülkücüsündür ya değilsindir dedi. <clears throat> Ardından da Cumhurbaşkanı Erdoğan yine e, Mansur Yavaş'ın sahte senet skandalına değindi. Bir gelin Ankara mitingini izleyelim. Evet, dünkü mitingden görüntüler. Cumhurbaşkanı Erdoğan Anka Park'ı da söyledi. Dün de Ankapark bir milyon iki yüz bin ziyaretçiye ulaşarak rekor kırdı Sayın Gülerce.
ben de Melih Bey'in tweetinden öğrendim. Onu da retweet ettim.
Evet.
Üzerine de yorum yazdım. Dedim Sayın Kılıçdaroğlu, hani çoluk çocuğunuzu alsanız ailece bir gezseniz görseniz <laughs> Anka Park'ı. Çünkü Ankapark sadece dedim e, AK Partililer için yapılmadı. Herkes için yapıldı. Herkes gitsin görsün. Hem dedim siz gidip gezseniz e, Türkiye'deki şu hani tansiyon yükseliyor, gerilim var deniyor ya. Ne kadar hoş olurdu bakın. Bir jestse jest. Ama bir görelim bak.
Görelim. Evet.
Ondan sonra konuşmaya devam edelim.
Anka Park'ın açılışına gidelim. Ankara'ya dev proje e, mimarı Sayın Melih Gökçek'ti ve işte o proje açıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan o açılışta konuştu. E, o anları bir izleyelim. Bakın Ankapark nasıl açıldı. Evet, yani otuz bir Mart'a kadar ücretsiz. Çoluğunuzu çocuğunuzu alın. Şöyle bir güzelce gidin.
Dün ne demiş? Dün ne dedim? bir milyon iki yüz bin kişi.
bir milyon iki yüz bin.
Şimdi bir zihniyet var. Yapılan her güzel şeye önce itiraz ediyor. Baktılar itirazlarına rağmen gerçekleşiyor. Bu sefer bir kulp takıyorlar. Şimdi bu haberin altına mesela dün bir milyon iki yüz bin kişi ziyaret etmiş. Bir sürü kişi diyor ki e, bedava olunca böyle olur diyor. Ya sizi memnun etmenin yolu nedir yani?
Yok öyle. Ya üçüncü köprü yaparsınız, üçüncü havalimanı yaparsınız, Osman Gazi yaparsınız, onlar Marmara'yı yaparsınız.
Önce de onlar geçiyorlar, onlar kullanıyorlar. Bizi, evet.
Onlar hiç memnun olmaz. Hep öyle.
Kendilerinin de bir şey yaptığı yok yıllardan beri. Geçen D S P'nin genel başkanı çok güzel bir şey söylüyor. Ya biz diyor yani üç defa işte koalisyon ortağı olarak devlet yönetiminde bulunduk. Kaç senedir devlet yönetiminde yok C H P. Yani söyledikleri hep laf, laftan öte bir şey değil. Türkiye'de yapılan şu AK Parti dönemindeki eserleri gören bir insanın yüzünü başka bir tarafa çevirmesi bile bize göre. Ha biz şimdi taraflıyız, objektif değiliz. Bu meselede objektif de olmam ben. Ankapark çok güzel bir şey, destekliyorum. E sen desteklemiyorsun. Sen mi objektifsin, ben mi objektif? Şimdi Ankara'ya, Ankara dışından gelenler için nereye gideceksiniz? E bence alışveriş merkezlerinden başka gidilecek bir şey yok.
Evet, çok bir yeri yok yani hani.
Ya a, a, kimse alınmasın da ama şimdi mesela ben gitsem torunlarımla birlikte Anka Park'a gitmek isterim hemen.
Aynen öyle.
Şimdi hızlı trenler de var Ankara'nın çevresinde artık. Konya'dan, Eskişehir'den. Yine Melih Bey tweetinde yazıyordu. Eskişehir ve Konya hızlı trenlerinde daha kaç gün öncesinden bu pazar günü için bilet kalmamış yani.
Ya Ankara'nın turizmi açısından çok önemli projeydi. Evet.
Yani güzel yapılan şeyi takdir etmeme.
Ve mesela şöyle düşünün. Ankapark sayesinde oteller dolacak. İşte trenler dolacak.
Abi bir de Ankara turizmine evet.
Oradaki esnafın yüzü gülecek. Kaç şeyi tetikliyor.
Ben e, Sayın Gökçek'in e, konuşmasında Mehmet Özhaseki Bey'e başarılar dilemesi, ona oy istemesini de e, takdirle karşıladım.